Benim minimum sermaye neye ihtiyacım var diye soruyorsunuz bana. Ben bunu şimdi rakamsız bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Daha sonra rakamlı olarak da size bunları e, detaylı bir şekilde anlatacağım ama rakamsız olarak olay şu arkadaşlar. Sizin geliyorsunuz bana harola gürele, elinizde cebinizde işte yirmi bin dolar var, on bin dolar var, bilmem ne bin dolar var, üç yüz bin dolar var, bir milyon dolar var. E, e bana fabrika yap hadi Suzan Hanım. Tamam yapayım. Binayı çıkarttım. He, bina bina bizde ya. Binayı biz hallederiz. Tamam, bina da sizde. Arkadaşım şimdi makine için ne kadar paran var? Ne kadar para cebinde şu anda var? Bana bunu söyle. Bir kere bunu söylemekte bir tene şey yapıyor. Tereddüt ediyor müşteri. Haklı, çünkü bizim Türk insanımızın pazarlama anlayışı şudur. Cebinde ne varsa hepsini kapayım götüreyim. Bendeki anlayış o değildir. Bendeki anlayış prosesi ben ne, neyle yönetmem gerekiyor. Ondan sonra bana döner, en sonunda ikna ettikten sonra müşteri dönüp der ki benim cebimde şu anda kaldı üç milyon dolar. Atıyoruz ya şimdi. üç, üç milyon dolarla da gitmesek iyiydi de neyse. üç milyon doların o zaman derim ben yarısını, bakın bunu, bunu beni tanıyan herkes bunu bilir. El cebindeki paranın fabrika binası için harcadıktan sonra makine almaya geldiğin anda paranın yarısını cebine koy, git anana teslim et, git karına teslim et, git kasaya betonun altına göm ama kaybet. Çünkü o sonra senin işine yarayacak. Net işletme sermayesi olarak senin onu kullanman gerekecek. Şimdi geriye ne kaldı? Bir buçuk milyon dolar. Çok da bir şey değilmiş. Bir buçuk milyon dolarla ben sana derim ki sen şimdi bir, bir git. Bir, bir git. Bir de bana binanın şablonunu gönder. Binanda ne var? Ben bir binanı bir göreyim. O yüzden hep deriz ki binayı en son yapın Allah rızası için. Çünkü bizim yerleştirmemiz çok zor oluyor yapılmış bir binayı. Ee, en başta e, müdahale edebilir isek daha rahat çalışıyoruz. Siz de bundan sonraki on yıl o fabrikayı daha rahat yönetiyorsunuz. Ondan sonra binanın içerisinde tek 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 makine ekipmanı yerleştirir, kapasiteyi belirleriz. Buradan giren mal ne kadar olmalı? Buradan çıkan mal bu sefer ne olacak? Hangi hızla çalışacak? Kaç vardiya çalışacak? Kaç personel çalışacak? Ne kadar elektrik yiyecek? Ve bu işin sonunda buradan giren malla buradan çıkan mal arasındaki fiyat farkı bu adama yüzde kaç kazandıracak? Bunun dökümünü yaparız.
Ve bunun dökümünü genelde de göndeririz. Deriz ki bak bu böyle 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 olur ise senin para kazanma şansın şöyle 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 şöyledir. Ama kurallara uyar isen, yani bir var diye çalışacağım bana ne falan gibi bir şeyle gelmez isen bana, ben senin sistemini düzgün bir şekilde kurarım. Hatta bazen şey bile yaptığımız oluyor. Oraya gidip personeli beğendiğimiz, bu personel gıda mühendisi olsun, bu bilmem neye baksın, bu şöyle yapsın dediğimiz zamanlarımız bile oluyor bizim. Ee, onlara kadar yaparız, sistemi çalıştırırız, size teslim ederiz. Teslimden sonra betona gömdüğün para var ya, bir çıkar bakalım şimdi o parayı. Şimdi o para senin Nestle, Unilever, Eti, Ülker, bilmem ne, kim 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 kim. Hepsinin adını zikrettim. Aa, lütfen beni affetsinler. Ama bu adamlar mal almak için seni kusura bakma kapında beklemiyorlar. Senden haberleri bile yok. Sen bir yandan mal yapacaksın. Bir yandan Türkiye'nin tamamıyla iletişim halinde olacaksın. Bir yandan numuneler gönderip benden mal alın diye konuşacaksın. Pazarlama faaliyeti, finansman faaliyeti, üretim faaliyeti, bilmem ne faaliyeti. Hepsi, bütün faaliyetler bir aradayken ciddi para harcayacaksın. O para için işte ihtiyacın var. Bizim yaptığımız hesaplarda genelde makine için ayrılan para bu üç aylık net işletme sermayesine denk bir para oluyor. O üç ayda da genelde fabrikanın döndüğünü seyrederiz. Eğer dediğim gibi kurallara bağlı çalışır ise. O üç ayda o fabrika döner, ondan sonra rahat rahat nefes almaya başlar. Ha? Bu sorunun cevabı da buydu. <laughs>